Yeni bir gün, yeni bir hayat. Oo, hava çok güzel. Aa, burada bozukluk var. Kolay gelsin. Merhaba, kolay gelsin.
Eyvallah. O ses ne lan?
Ya kaza geçirdim ya, sesim bundan böyle. Trafik kazası, trafik.
O ses düzelecek lan. Ameliyat olunacak mı?
Havada ettim.
Düzelecek.
İnşallah, inşallah. Oo, kolay gelsin. Merhaba. Ben de oynayayım ya. Ah, kaybettim. Sen ne yaptın? Bu ne lan? Adamlar resmen buraya sınır kapısı yapmış.
Kız varmış lan sunucuda. Nerede?
Abi sen bu üstünü nereden aldın ya? Bayağı yakışıklı adamsın.
Ee,
Üstünü beğendim ya. Nereden aldın ya? Ben de istiyorum.
İnşallah alırsın kardeşim. Bu üstüm çok şey. Pahalı.
Anlıyorum.
Tamam, köpek bize lazım değil, bize silah silah lazım, silah gel. Gel baskın gel.
Köpek lazım değil, ne yapacağız köpeğe ya?
Hadi amirim, amirim hadi.
Köpek mi?
Hadi beyler, hadi beyler, hadi.
Amirim. Amirim çatışma.
Şey, Bezle fotoğraf çekinebilir miyiz?
Buyur.
Dur da böyle bir fotoğrafını çek. Heh, dur bekle dur, telefonla çekeceğim.
Niye ya?
Yeni aldım iPhone on iki.
Oo.
Canım öyle istedi de o yüzden. Şöyle o manzaraya bak. Dur dur şöyle dur he.
Benim sesim tuhaf mı ya?
He?
Sesim tuhaf mı benim ya?
Tuhaf tuhaf, videodasın büyük ihtimal. Tuhaf.
Yo, kaza geçirdim ondan böyle sesim benim.
<laughs> Neyse bozmayayım videoyu.
Şimdi mahallenin ayarlarıyla oynayayım.
<laughs> Adam vurdu ya sana.
Öyle.
Ya şu adam vurdu, şu bak gitti kaçıyor bak.
Öyle yeğenim, gel gel.
Ya ben yapmadım ya. Adam vurdu.
Durma, adam toplarım.
Oh!
Hayırdır lan kardeş?
Ben yapmadım ya, şuradaki çocuk vurdu kaçtı.
Biz bu mahallenin abilerindeniz ha.
Özür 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 özür.
Devam et.
Baskın timi neredesiniz?
Bulacağım da sizi.
Saygılar, saygılar.
Geç geç. Gel, gel şu kenara gel.
Polis bey, polis bey. Ee, polis bey, adamın elinde, adamın elindeki malafatı gördünüz değil mi? Bak bıçak.
Tüm emniyet mensupları destek lazım. Destek lazım.
Başkanım Başkan nerede?
Can Jandarma kardeş destek lazım. Abi destek lazım.
Bankaya, Bankaya, bankaya.
Gel gel. Banka değil başkanım, çatış kuruluyor.
Alarm.
Abi nereye tutalım?
Şu içtiğinden bana da versene. Bir fırt içmek istiyorum.
Necat abi, Necat abi. Abi bir tane daha çöz.
Gel, gel.
Aa dur bekle. Bağış kimmiş? Necmi abi, Necmi abi bir tane daha çöz, çözsene bana abi.
Gel gel.
Herkes toplantıda. Bütün memur... Lan! Kimin nasıl giriyorsun?
Gidelim bekle. Bekle.
Aa ne sevimli köpek ya. Çık çık çık. Çık çık. Lan o ne? Abi dilenci değilim. Bir iki liranı alırım. Abi. Aa!
Nasıl git?
Hoş. Reis Hasan olur. O ne lan? Aa bozuldu. Merhaba. Abi ya ameliyat parası ameliyat parası topluyorum da bir beş liran var mı? Sesi düzelttireceğim.
Oğlum bak şu elimdeki var senin bir ameliyat edin.
Abi özür dilerim abi yapma. O. Reis yapma kusura bakma bir daha yapma.
Git lan.
Bulacağım seni oğlum bulacağım seni. <laughs> Geliyor geliyor.
Ben ülkücüyüm normalde.
Lan sen çocuk değil misin sigara içiyorsun?
Ne?
Sen çocuk değil misin ya? Sigara içiyorsun bu yaşta bile. Anan baban ne diyecek?
Babam bir şey demiyor.
Baban ne?
Ne?
Merhabalar.
Merhaba ya bu küçük çocuk sigara içiyor ya.
Sizi sizi karakola almamız lazım. Yardım.
Ay babam izin veriyor, babam izin.
Baba baba babanız arama izni çıkarttı.
Baba.
Lütfen zorluk çıkarma.
Dur dur dur.
Ya hayır.
Zorluk çıkarma mı? Baban izin.
Bana sal pol.
Şu adamlar beni arıyor zaten. Kaçayım.
Veriyor.
Abicim yakalayın yakama.
Gelsin yeğenim, kolay gelsin.
<laughs> Belki şey yaptım. Ses değiştirme programından çocuk sesi yaptım kendime. Biri tanıdı mı? İsimden büyük ihtimalle. Vay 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 arabaya bak be.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Aman aman aman. Hayvan herif.
Az daha kenardan yürü.
Dikkatli sürsün hayvan herif. Merhaba reis. Ya dilenci değilim de bir beş liram var mı ameliyat parası için?
Ya.
Allah belanı. <laughs> Geliyor geliyor. Merhaba. Ya reis bir beş liram var mı ameliyat parası için?
Merhaba kardeşim.
Sesimi yaptıracağım da kaza yap.
Var kardeşim.
Ee, çok teşekkürler. Çok teşekkürler. Şu tipini belirlediğimden hiç uzak duralım, bıçağı var. Bak seni her yerde görüyorum. Bir gün bıçaklarlar, haberin olsun ha. Tamam mı?
Ne diyorsun lan?
Bak bir daha buradan geçerken elimi öpeceksin.
Gel, doyamadım gel.
Geliyor vallahi geliyor. İmdat. İmdat. İmdat.
Gel buraya gel.
İmdat, polis yok mu polis? İmdat. Ay ne oldu bu polisler de gelemiyor. Lan burada savaş var. Merhaba, biri var mı acaba? Şeker var mıydı? Şeker lazım da eve. Merhaba ya reis. Dilenci değilim de bir beş liran var mı? Ameliyat parası için. Eyvallah. Sesler ne ya? Oğlum her yerde koş, bu nedir ya? Sanki parkura hazırlık yapıyoruz, her yerde koş. Yıldırımların mekanı. Merhaba.
Nasıl bir mekan bura? Abo! Bu yıldırımlar bayağı tehlikeli adamlara benziyor.
Merhaba, bir konuşma yapabilir miyiz?
Merhaba.
Burada yıldırım, yıldırımlardan birisi var mı?
Vallahi ben de bilmiyorum beyefendi. Ben de onlarla bir sohbet etmeye gelmiştim ama
Anladım.
kimse yok.
Ya, alo, Yıldırım.
Bu arada beyefendi dilenci değilim de bir beş liranız var mı? Ameliyat parası için şu sesimi değiştirmek istiyorum da. En son bana bir araba çarptı. Sonra sesim işte böyle oldu. Reis bakar mısın ya? Dostum.
Evet.
Ya bir beş liran var mı? Dilenci değilim de ameliyat parası için.
Yok, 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 yok dostum.
Allah belanı. Sanatçı burada ne yapmış? Çok merak ediyorum. Bu benzinli alsam sesimi yaptırabilirim ha. Güzel bir para kırıp. Merhaba, bakar mısın?
Kolay gelsin.
Ya dilenci değilim de bir beş liranız var mı acaba?
Bakıyorum, ne oldu? Basayım. Onu şöyle uzatayım.
Ya, ameliyat olacağım da ameliyat parası lazım. Ameliyat parası biriktiriyorum. Sesler için maalesef. Çok teşekkür ederim.
Şöyle beş yüz.
Sağ olun yakışıklı efendim.
Kolay gelsin.
Sağ olun. Şimdi milletten aldığım parayla buraya bir ev alayım, satın alayım kendime. Ameliyat aslında bahane. Dilencilikten parayı bulduk.
Dur lan, dur dur dur, savaş çıktı, bekle.
Ne oluyor ya?
Ne oluyor lan? Ne oluyor oğlum?
Abo!
Aç şu mikrofonunu salak, aç şu mikrofonunu.
Tamam bekle. Saldır.
Biz de buradan izleyelim. Abo bu benim komşumdu ya. Daha demin şeker almaya gelmiştim adama. Allah Allah, Allah rahmet eylesin.
Bir anlaşma yapacağız. Firefox bir siktir git ya.
Ne oldu ya?
Bezebek, seninle bir anlaşma yapacağız.
Heh.
Ee, şimdi sen polise bir şey çaktırmayacaksın, tamam mı? Polis geldiği zaman direkt şu numarayı ara. Karşılığında sana gofret alacağız.
Aa, tamam olur. Olur.
Tamam. Buralarda bir yerde e, ekipleri görürsen bunu ara.
Ama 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 para da istiyorum, para da istiyorum.
Tamam, parayla vereceğiz, tamam.
Dondurma istiyorum, dondurmak için.
Tamam, vereceğiz her şeyi. Yeter ki dediğimi yap.
Tamam tamam, unutmazsam yapacağım, tamam merak etme. <laughs> Yok yapmayacağım.
Bugün de dehşet bir rol döndü. Bitiriyorum. Hoşçakalın.